MEB sorularına hazırlık bölümündeyiz. İkinci kurdayız. 14. sayfamızla devam ediyor olacağız bu testimizde. Test 1 ile hemen başlayalım sorularımızı çözmeye. Test 1'in birinci sorusundayız arkadaşlar. Sayfa 14. Bu metnin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Bakalım birlikte. Ülkemizde 2020 yılı Mart ayı itibarıyla hayatımıza giren koronavirüs salgını hayatın hemen her alanını etkilemiş. Bununla birlikte kişilerin tercihleri de değişmiştir. Bu değişimlerden etkilenen sektörlerden bir tanesi de şüphesiz konut sektörüdür. Çünkü pandemiyle birlikte insanlar evlerde daha çok vakit geçirmektedir. Bazı sektörler uzunca bir süre evden çalışmış. Böylelikle evlerimiz tam anlamıyla yaşam alanımız haline gelmiştir. Zaten önemli olan ev seçimimiz pandemi döneminde daha da önemli hale gelmiştir. Salgınla birlikte yaşanılan kaygı insanların psikolojisini de etkilemiştir. Kalabalık apartman dairelerinin de olumsuz yönde etkisinin olduğu söylenebilir. Bu durumda evde daha fazla vakit geçiren bireyler daha ferah ortam arayışı içine girmişlerdir. Dolayısıyla şehirden uzak, daha müstakil evlere olan talep artmıştır. A seçeneğine baktığımızda şehirleşmenin beraberinde getirdiği olumsuzluklardan söz etmek. Bu değil arkadaşlar yukarıda bahsedilen. B'ye geldiğimizde evde vakit geçirmeyi seven insanların konut tercihlerini belirlemek. C'ye geldiğimizde koronavirüs salgınlarının hayatımızı nasıl etkilediğini vurgulamak. D'ye geldiğimizde pandemi döneminden sonra konut tercihlerinin değişimini anlatmak. Evet arkadaşlar, burada doğru cevabımız kesinlikle D seçeneğidir. Çünkü metnin içerisinde de bize hep salgınla birlikte değişen konut tercihinden bahsetmiş. Bakın koronavirüs salgınıyla giriş yapıyor. Sonrasında pandemiyle birlikte evlerde daha çok vakit geçirmeye başladık ve bu sebepten dolayı bizim konut tercihlerimiz apartman daireleri yerine müstakil evler olmaya başladı. Dolayısıyla pandemiden bahsettiği için yazılış amacı D'de verilmiştir arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır.
İkinci sorumuza geldiğimizde bu dizelerin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Arkadaşlar burada A seçeneği umut diyor, B seçeneği anne sevgisi diyor, C memleket sevgisi, D ise çocukluk özlemi diyor. Burada doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Anne sevgisiyle memleket sevgisi ya da çocukluk özlemiyle hiçbir ilgisi yoktur. Diyor ki dünya arkadaşlığı öğrenebilir. Hiç değilse bir günlüğüne çocuklar istediğini yapsın ve her şey daha da güzel olsun diyor. Umut ana duygudur arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik hemen. Üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Soru 3 bize diyor ki bu metinde kahve ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Bakalım arkadaşlar. Bir grup bilim insanı kahve bitkileriyle ilgili bir araştırma yaptı. Afrika ormanlarında, Madagaskar'da ve Hint Okyanusu'nda bazı adalarda yapılan araştırmaya göre kahve bitkisinin tükenme tehlikesinin %60'lara çıktığı tespit edildi. Bu durum bilinen 124 kahve çeşidinin 75'inin tehdit altında olduğu anlamına geliyor. Araştırmacılar kahveyi tehdit eden etkenlerin iklim değişikliği, ormansızlaşma ve zararlı böcekler olduğunu belirtiyor. Arkadaşlar A'ya baktık, Afrika ormanlarında yetişmektedir diyor. Vurgulanan şey, yani altı çizilen, özellikle belirtilen şeyi soruyor. O yüzden biz bunu alamayız arkadaşlar. B'ye geldiğimizde çeşidi en fazla olan bitkiler arasındadır. Yine vurgulanan bu değildir arkadaşlar. Vurgulanan şey ne peki hocam? Yukarıda vurgulanan şey arkadaşlar kahve bitkisinin tükenme tehlikesi altında olmasıdır. İşte ormansızlaşma varmış, zararlı böcekler varmış, iklim değişikliği, bu sebepten dolayı da kahve tükenme tehlikesiyle karşı karşıyaymış. O yüzden cevabımız tabii ki C seçeneği olacak arkadaşlar. Peki D neden değil? Dünyada en sevilen içecekler arasındadır diyor. Vurgulanmak istenen şey bu değildir arkadaşlar yukarıda. Dolayısıyla bu da yine olmayacak. Doğru cevabımız C seçeneği oldu. Böylece 14. sayfamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi 15. sayfamızla devam ediyoruz. Evet, 15. sayfamızda yine aynı testin 4. sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım sorumuz bize ne diyor? Bu konuşmadaki sanatçının tavrı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş arkadaşlar. Bakalım.
Gazeteci diyor ki resimlerinizi incelediğimde onları belli bir kalıba oturtmadığınızı görüyorum. Bunları üretirken etrafınızdakilerin eleştirilerini dikkate alır mısınız? Sanatçı da şöyle cevap vermiş. Olumlu eleştirilerin insanı motive ettiği kesin, benim gelişimime katkı sağlayacak iyi veya kötü yorumlara açığım ama bunlardan bazıları can acıtıcı oluyor. İnsan bunu hissediyor. Böyle durumlarda da gülüp geçmeyi tercih ediyorum demiş arkadaşlar. Evet, bu kişi arkadaşlar sabırlılıkla ilgisi yoktur. Çalışkanlıkla ilgisi yoktur arkadaşlar. Açık sözlükle ilgisi yoktur. Özgüvenlidir. Neden arkadaşlar? Çünkü diyor ki ben kötü yorumlar da alıyorum fakat bu aldığım kötü yorumları gülüp geçiyorum. Çünkü ben özgüvenli bir insanım. Kendimden eminim, yeteneklerimden eminim. O yüzden başkalarının benim hakkımda yaptığı can acıtıcı yorumlar beni kötü etkilemiyor. Ben gülüp geçiyorum diyor. Demek ki kendinden emin ve özgüvenli biridir arkadaşlar. Doğru cevabımız burada D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yine aynı testimizin soru 5'indeyiz arkadaşlar. 5. sorumuzla devam ediyoruz. Bu fabulda kabak aşağıdaki karakter özelliklerinden hangisini temsil etmektedir diyor arkadaşlar. Bakalım. Ulu bir ceviz ağacının dibinde yeşeren bir kabak büyüklüğüyle övünürmüş. Hatta gününü ceviz ağacının küçük ceviz meyveleri ile dalga geçerek geçirirmiş. Bak siz kocaman ağaçta yetişiyorsunuz, ona rağmen küçücüksünüz. Oysa bir de bana bakın, küçücük bitkime rağmen ne kadar da büyüğüm dermiş. Ceviz hasat zamanı gelmiş. Ceviz sahipleri cevizlerini toplamak üzere gelmişler. Herkes kabağın yanından geçmiş ama yüzüne bakan olmamış. Derken ceviz sahipleri aralarında şakalaşmışlar. Birisi diğerine sen cevizleri boş ver, şu kocaman kabağı alsana demiş. Diğeri ise bırak o kabağı canım, kendisi kocaman ama içi boş demiş. Kabak çok incinmiş ve aklına cevizler için söyledikleri gelmiş. Cevizlerden özür dilemiş ve fiziki özelliklerin değil iç güzelliğinin önemli olduğunu anlamış. Peki cesur olmakla ilgisi yok arkadaşlar. Kibirli olmak, evet kibirli olmak demek büyüklenmek, kendisini büyük görmek, etrafındakileri ise küçük görmek arkadaşlar. Burnu havada olmak. Dolayısıyla yukarıda evet B'den bahsediyor. Karakterimiz kibirlidir. Yetenekli ya da açgözlü değil arkadaşlar. Doğru cevabımız burada B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevabımız B'dir arkadaşlar.
Hemen soru 6'mızla devam ediyoruz. 6. sorumuza bakıyoruz. Bu metinden aşağıdakilerin hangisine kesinlikle ulaşılır demiş arkadaşlar. Bakalım. Deniz biyoloğu Oliver Gross ve ekibi tarafından Karayipler'de keşfedilen yeni bakteri türü bilim dünyasında şaşkınlık yarattı. Neredeyse bir fıstık büyüklüğünde olan bu bakteri pek çok mikroptan 5000 kat daha büyük. Bu keşifle birlikte şimdiye kadar bakterilerle ilgili bilinen bilgilerin çoğu alt üst oldu. Üzerinde araştırmalar yapılan bu bakteri sadece boyutuyla değil yapısıyla da bilim insanlarını şaşkınlığa uğrattı. Bakteri tıpkı insan vücudunda bulunan karmaşık hücredekine benzeyen zarla çevrili dev bir genoma sahip. Dışarıdan bakıldığında bir iplik gibi görünen bakterinin mikroskopla incelendiğinde solucan gibi kıvrımlı bir yapısı olduğu görüldü. Peki bakalım hangisine ulaşılacak arkadaşlar? Bakterinin boyutunun insan vücudundaki hücrelerden büyük olduğuna. Arkadaşlar insan vücuduyla kıyaslama yapmamış, o yüzden A'ya ulaşamayız. Bakterinin yapısının mikroskopla incelendiğinde daha karmaşık görülebileceğine. Hayır arkadaşlar. Evet, burada işte mikroskopla incelendiğinde solucan gibi kıvrımlı bir yapısı vardır diyor ama daha karmaşıktır demiyor. Buna ulaşamayız. Bu keşifle birlikte bakterilerle ilgili daha önce bilinenlerin büyük ölçüde değiştiğini diyor arkadaşlar. Evet, bunu yukarıda bahsetmiş arkadaşlar. Diyor ki bilinen bilgilerin çoğu alt üst oldu diyerek arkadaşlar bu keşifle beraber büyük ölçüde değiştiğini anlatıyor. O sebepten doğru cevabımız C'dir. D'ye geldiğimizde bakterinin Karayipler'de Oliver Gross ve ekibi tarafından keşfedilen ilk bakteri türü oldu. Arkadaşlar tabii ki de Oliver Gross ve ekibi keşfetmiş ama ilk bakteri türü değil arkadaşlar. O yüzden D'yi gönderdik ve doğru cevabımız burada C olarak karşımıza çıktı. Böylece 15. sayfamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi test 2'nin yine bir sonraki sayfamız olan 16. sayfamızla devam ediyoruz. İkinci kur test 2 soru 1'deyiz arkadaşlar. Sayfa 16'dayız. Evet, bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar bize. Şimdi bakalım metnimize. Okuyucunun okuduğu kitap, hikaye ve romandaki karakterleri sevmesi önemlidir. Karakterleri okuyucuya sevdirebilmeniz içinse sizin onları severek yazmanız gerekir. Hemen çizelim, ihtiyacımız olabilir. Bir yazıyı başarılı kılabilmek için gerekli en önemli elementlerden biri karakteri sevdirmektir. Karakteri sevdirmek demek tüm karakterlerin çok iyi olması gerektiği anlamına gelmez elbette. Pek çok kitapta ya da filmde sevilen karakterlerin çoğu kötü karakterlerdir. Örneğin Batman'deki Joker karakteri kötü bir kişiliğe sahip olmasına rağmen büyük bir hayran kitlesine sahiptir. Bunun nedeni Joker'in orijinal bir kişiliğe sahip olması ve gerçekçi bir şekilde aktarılmasıdır demiş arkadaşlar. Orijinal ve gerçekçi olması diyor. Peki bakalım Bu metinde acaba hangisine ulaşılamaz demiş. Arkadaşlar A'ya bakalım. Kötü karakterler iyi karakterlerin daha çok sevilmesini sağlar. Yukarıda böyle bir bilgi yok arkadaşlar ama diğer seçeneklere de bir bakalım. B'ye geldiğimizde pek çok farklı eserde iyi karakterlerden daha çok kötü karakterler sevilir demiş arkadaşlar. Bunu yukarıda anlatıyor. Bakın diyor ki pek çok kitapta ya da filmde sevilen karakterlerin çoğu kötü karakterlerdir. O yüzden bu var arkadaşlar. B seçeneğinde bakın bulunuyor. C'ye geldiğimizde Joker gibi karakterlerin sevilme sebebi alışılagelenden daha değişik olmasıdır diyor. Evet bakın arkadaşlar orijinal bir kişilik demiştik. Bunu da C'de yine bulduk. Ve son olarak D'ye geldiğimizde okuyucunun karakteri sevmesi yazarın karakteri severek yazmasına bağlıdır. Zaten burada arkadaşlar görmüştük bunu da D seçeneğinde bulduk. Dolayısıyla doğru cevabımız burada A seçeneği olacak. A'ya ulaşamayız arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Soru 2 ile devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Bakalım. Birinci cümlede diyor, hemen A'dan başlayalım okumaya arkadaşlar. Tamamını okumamıza gerek yok çünkü burada bize numara vermiş. O yüzden tek tek bu numaralardan gidebiliriz. Birinci cümlede Galile'nin ilk keşfini hangi alanda gerçekleştirdiğine değinilmiştir. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Evet diyor ki İtalyan fizikçi, mühendis, filozof ve matematikçi Galileo ilk bilim insanı olarak nitelendirilen kişilerden biri. Peki arkadaşlar ilk keşfini hangi alanda yapmış? Birinci cümlede bunu görüyor muyuz? Ben göremedim şu anda. Siz de bakın. Bunu göremeyiz arkadaşlar. O yüzden eksi koyup bekliyorum. İkinci cümlede yani B seçeneğini okuyorum. Galileo'nun teleskopla yaptığı gözlemlerden ve keşiflerden bahsedilmiştir. Evet arkadaşlar teleskop ile gökyüzü gözlemleri yapmış bakın ve keşifler yapmış. Buna hemen tik attık. Söylenebilir. C'ye geldiğimizde üçüncü cümlede Galileo'nun güneş merkezli evren modelini destekleyici gözlemler yaptığından söz edilmiştir. Doğru arkadaşlar. Bakın 3'te diyor ki güneş merkezli evren modelini destekleyen gözlemler yaptı. Kesinlikle doğru arkadaşlar. C'ye gitti. D'ye geldiğimizde dördüncü cümlede Galileo'nun hangi tutumunun onu çağının ötesine taşıdığı dile getirilmiştir. Evet arkadaşlar bakın diyor ki onun bu tutumu yaşadığı dönemin çok ötesindeydi. Geleneksel fikirleri benimsemiyormuş arkadaşlar. Yukarıdan bunu çıkarabildik. O yüzden D'yi gönderiyoruz. Doğru cevabımız tabii ki de A olacak. A seçeneği söylenemez arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Bu metinde aşağıdaki soruların hangisinin cevabı bulunmaz demiş arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Şimdi 3'e bakıyoruz. Evet. En yakın dostum Nermin'le yolum ilk kesiştiğinde yıl 2011'di.
O sıralarda ilk romanımı yayınlamanın heyecanı içerisindeydim. O ise Beyoğlu'nda küçük şirin ofisinde dünyanın her köşesine Türk edebiyatını tanıtmakla ve Türk yazarları çeşitli dillere çevirtmekle meşguldü. Daha ilk görüşümde işini ne kadar çok sevdiğini anlamıştım. Zamanla işine adanmışlığının boyutlarını da gördüm. Bunun yanında çok eğlenceli bir insan olduğunu da son 20 yılda yurt dışında yayımlanan eserlerin yaklaşık %80'inin onun sayesinde olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca Türkiye'nin ilk ve tek edebiyat festivaline de o imza attı. Arkadaşlar A'ya bakıyoruz. Nermin iş ve sosyal hayatında nasıl biridir? Evet, işini çok seviyormuş arkadaşlar. Buna ulaşabiliyoruz. Sosyal hayatında da eğlenceli bir insanmış. Buna da ulaşabiliyoruz. A'yı hemen gönderdik. B'ye geldiğimizde Nermin'le hayatınızın hangi döneminde tanıştınız diyor. Bakın 2011'de tanışmışlar arkadaşlar. Hemen bunu da gönderdik. C'ye geldiğimizde Nermin'in iş hayatındaki başarıları nelermiş? Arkadaşlar yurt dışında yayınlanan eserlerin yaklaşık %80'ini çeviren biriymiş. Bir de ilk ve tek edebiyat festivaline imza atmış. O yüzden başarılarından da söz ediyor. C'yi gönderdik. D'ye geldiğimizde Nermin'le dostluğunuz nasıl bu denli ilerledi diyor. Dostluklarının nasıl pekiştiğini, nasıl ilerlediğini bize söylemediği için doğru cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevabımız D'dir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen 17. sayfamızla devam ediyoruz. İkinci kur test 2 soru 4'ümüzle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metinde anlatılan aile aşağıdakilerden hangisidir demiş. İnceleyelim. Kuşumuz Çalı evimize bir yıl önce geldi. Bu ismi kuşumuz sarı ve yeşil renklerinde olduğu için ona ben verdim demiş. O zaman benim bir kuşa ihtiyacım var aşağıda ve kuşumun da rengi ne olacak arkadaşlar? Sarı ve yeşil. Hop, sarı yeşil, sarı yeşil. Burada mavi var arkadaşlar. Hemen gönderelim. Diğer tarafta yine mavi bir kuş var. Hemen gönderelim. Devam ediyoruz. Annem henüz ona alışamadığı için dokunamıyor demiş. Annesinin dokunmaması lazım ama burada dokunuyor arkadaşlar annesi. Annesinin dokunmaması için benim B'yi işaretlemem gerekiyor. Zaten diyor ki bakın kafama konup saçlarımla oynamayı da çok seviyor diyor. Kafasına da konmuş burada arkadaşlar. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. Geldik arkadaşlar soru 5'e. Bu metinde sözü edilen etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Çin teknoloji dünyasında bir ilke imza atıyor. Pekin'in Daxing bölgesinde Nisan ayında düzenlenecek olan etkinlikte insanlar ve robotlar aynı parkurda yarışacak.
Bakın bölgeden bahsetmiş. 12.000 katılımcının koşacağı bu yarım maraton 12.000 katılımcı olacakmış. Dünyanın ilk insanlar ve robotlar koşusu olacak. Yarış 21 kilometrelik parkurda yapılacak ve 20 farklı teknoloji firmasının geliştirdiği insansız robotlarla binlerce insan koşucunun mücadelesine sahne olacak. Bu benzersiz etkinlik Çin'in robotik ve yapay zeka alanındaki küresel liderlik hedeflerinin bir parçası olarak dikkatleri üzerine çekiyor demiş. Bakalım arkadaşlar hangisine ulaşılamaz? Katılımcı sayımız var mı arkadaşlar? Katılımcı sayımız kesinlikle var. 12.000 katılımcı bakın çizmiştik. Organize eden kurum verilmemiş arkadaşlar. Hangi kurum organize ediyor bilmiyoruz. Nerede düzenleneceği Pekin'in Daxing bölgesindeydi. Bunu da bulduk arkadaşlar. Son olarak koşu parkurunun uzunluğu bakın arkadaşlar 21 kilometrelik bir parkurda olacakmış. Bunu da bulduk. O zaman doğru cevabımız B arkadaşlar. Organize eden kuruma ulaşamayız. Evet, soru 6 ile devam ediyoruz. Bu metinde Barış Manço'nun hangi yönünden söz edilmiştir diyor. Hemen metnimize bakalım. Barış Manço'nun müziği diğer sanatçılarınkinden farklıydı. Manço klasik aşk şarkıları yapmazdı. Genelde bir ozan, bir filozof gibi kelimelerle oynayan, deyimleri ve atasözlerine şarkılarında sıklıkla yer veren biriydi. Deyimleri ve atasözlerini şarkılarında ustaca kullanması onun dil zenginliğini ve kültürel mirası olan bağlılığını gösteriyor. Bu yönü onu özgün kılan en önemli özelliğiydi. Arkadaşlar bakın deyimler ve atasözleri onun için önemliymiş. Ayrıca dil zenginliğine önem veriyormuş. Demek ki hayat görüşü değil arkadaşlar, sanata bakışından değil, tabii ki Türkçe sevgisinden söz edilmiştir arkadaşlar. Çünkü ne diyor? Kelimelerle oynuyormuş ve ustaca kullanıyormuş bütün atasözlerini eserlerinde. Çalışkanlığıyla da yine ilgisi olmayacak. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı arkadaşlar. Evet, hemen 7. sorumuza devam ediyoruz. Testimizin son sorusu arkadaşlar. Bu şiire hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Sanki insanlık pazara çıkmış, ekmek aslanın ağzında. Bir sıcak çorba içer misin diyen yok. Dört duvarı ören, çatısını kapatıp içten kilitlemiş kapıyı, bir döşek de sana serelim buyur diyen yok. Arkadaşlar bir durumdan şikayet ediyor. Yakınmak zaten bir durumdan şikayet etmek demek. O yüzden cevabımız direkt A seçeneği olur. Üzüntü değil, özlem değil, endişe değil arkadaşlar. Şikayet ettiği için doğru cevabımız A seçeneği olur. Böylece testimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. 17. sayfamızın sonuna geldik. Bir sonraki video çözümümüzde sayfa 18 ile devam ediyor olacağız. MEB sorularına hazırlık bölümüyle devam ediyor olacağız. Hoşça kalın. İyi çalışmalar arkadaşlar.